Amuse markasının her bir ürününü denedim. Hangi ürünler sizin için doğru, cilt tipiniz için hangi ürünleri seçmelisiniz? Buna yardımcı olmak için Amuse markasının inceleme videosu ile birlikteyiz. İlk olarak markanın en ünlü ürünü olan cushion fondötenleriyle başlayalım. 3 farklı cushion fondöten var. Cam cilt akımını da başlatmasını sağlayan bu Amuse'un Dew Power Cushion'ıyla başlıyoruz. Bu ürün normal bildiğiniz cushion fondötenlere göre birazcık daha farklı bir yapısı olan bir ürün. Normal bildiğimiz cushion fondötenlerin yanı sıra bu şekilde bir filenin altında jöle gibi bir kıvamı olan bir ürün. Yüksek kapatıcılığı olan, canlı ıslak bir bitiş bırakan, cildinize çok güzel oturan ürünlerden bir tanesi. Ürünün kapatıcılığı çok yüksek olan bir ürün olduğu için en doğal bitiş alabilmeniz adına ilk olarak üründen bir miktarını alıp özellikle ihtiyacınız olan bölgelere uygulayıp daha sonra ürünün cushion'daki fazlalığını elinizin üstünde alıp tamamen dağıtarak cildinize uyguladığınızda daha güzel pürüzsüz bir bitiş alabiliyorsunuz. İçeriğinde sentera ve 8 farklı peptitlerin yanı sıra ciddi bir güneş koruması olan bir ürün. SPF 50 içeriyor, hibrit filtreleri olan ürünlerden. Gün boyunca cildinize cam cilt etkisini alabiliyorsunuz. Kapatıcılığını siz istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu içerisinde diametikon olan cushionlardan bir tanesi. Bu cildinize tamamen sabitlenen bir ürün değil. İnce bir pudra ile üstünden geçerek ürünü sabitleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünle gün içerisinde parçalanma sorunu yaşayanlarınız varsa, çünkü bazı sorular aldım bununla ilgili. Diametikon ve türevlerini içeren bir ürün. O nedenle bu ürünün üzerine su bazlı bir allık, su bazlı ürünlerdense daha çok silikon temelli ürünler kullandığınızda gün içerisinde daha iyi performans gösterecektir. Ardından benim markada en beğendiğim cushion fondötenden <laughs> söz ediyoruz. O da Amuse'ün Dew Jelly Cushion Fondöteni. Yine Amuse'un diğer üründe gördüğümüz bu net jeli gibi kıvamı olan ürünlerden bir tanesi. Bu azdan ortaya doğru kapatıcılı olan, cildinizle çok güzel şekilde bütünleşen, içeriğinde pantenol ve huş suyu sayesinde cildinizin onarımına yardımcı olurken jel jöle gibi kıvamı sayesinde cildinizdeki mimikle birlikte hareket eden, yani şekil hafızalı ürünlerden bir tanesi. Yani eğer cildinizde çok fazla ince çizgileriniz varsa, çok fazla mimik yapan bir insansanız, bu gülüş çizgilerinize ürünlerin çok fazla dolduğundan şikayet ediyorsanız bu ürünü çok seversiniz. Ama cildiniz yağlı ya da yağlıya dönük karmaysa bu cushion pek size göre olan bir cushion değil. Çünkü gerçekten neredeyse plastik diyebileceğimiz parlak bir bitişi olan bir ürün. Yok Ayşe'cim, benim cildim yağlı, sen bana mat bitişli, yüksek kapatıcılığı olan bir ürün öner derseniz de Amuse'un Mattifixing Cushion Fondöteni tam size göre olan bir ürün. Seri içerisindeki en yüksek kapatıcılığı olan doğal mat diyebileceğimiz bir bitişe sahip. Klasik bildiğimiz cushion şeklinde, yani sünger cushion şeklinde olan, diğerlerine göre yapı olarak bir tık daha kalın bulduğum ürünlerden bir tanesi. Metagram teknolojisi içeriyor, yani kendi kendine sabitlenme ve yüksek örtücülük içeren bir ürün. Seri içerisindeki en kapatıcı ürün.
Doğal mat diyebileceğimiz bir bitişi var. Özellikle yağlı yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa, cildinizde çok fazla lekelerden şikayetçiyseniz, kapatmanız gereken çok fazla şey varsa bunu daha çok seveceksiniz. Amuse'un Soft Cream allıklarından söz edelim. 4 farklı renkle geliyor. Bunlardan 2 tanesi simli, 2 tanesi simsiz olarak. Özellikle serideki Pink Toast rengi benim en sevdiğim renk. Yıldız şeklinde bir aplikatörle geliyor. O nedenle istediğiniz kadar kontrollü şekilde istediğiniz noktaya ürünü uygulayabiliyorsunuz. Bu nedenle ışıltılı olanlarını aydınlatıcınız gibi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle yarı şeffaf diyebileceğimiz, cildinizin kendi ışıltısı gibi duran, yani kendi kızarıklığı rengiymiş gibi duran bir dokusu var. O nedenle çok fazla uyguladım diye korkmanıza gerek yok. Çok kolay şekilde dağılıyor. Yarı şeffaf kıvamına rağmen gün içerisindeki kalıcılığını ben çok beğendim. Allık dedikten sonra her şeyi bir palette sevenlerdenseniz size bir palet önereceğim. Ve bu paletle ilgili çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. Bu Amuse'un Vegan Face All paleti. Bendeki 01 Moon Glow rengi. Yıllar sonra ilk kez bir toz aydınlatıcıyı ben çok beğendim. Bu paletteki aydınlatıcıya ben bayıldım. Toz bir aydınlatıcı olmasına rağmen sizi kör etmeden cildinizin kendi ışıltısı gibi duran, asla toz toz durmayan, sanki krem bir aydınlatıcıymış gibi hareket eden bayıldığım bir ürün oldu. Gözünüzün üstüne, göz pınarlarınıza uygulayabileceğiniz gibi yanaklarınızın üstüne de uygulayabilirsiniz. Ardından burada bir tane de Skin Cashmere diye bir allığımız var. Bu neredeyse pudra gibi gözüken şeftali tonlu bir ürün. Diyorsunuz ki bu benim cildimde gözükmeyecek. Ben bunu Koreli makyaj artistlerden sürekli bu tonda çok cildin tonuna yakın allıklar kullanırken görmüştüm. Aşırı doğal duruyor. Makyajınızı bütünleştirmek açısından ve bu renk veriyor bu arada <laughs> yüzünüze. Şaşırtıcı bir şekilde çıkmayacakmış gibi düşünüyorsunuz ama o rengi doğal, böyle kızarmışsınız etkisini alabiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda ben bütün makyajımı bitirdikten sonra sadece üzerinden işte allığımı sabitlemek için, hafif böyle gözümün altına uyguladığım ürünle allığımı bütünleştirmek için çok severek tercih ettiğim bir ürün oldu. Her şeyi bir kere de deneyim dediğiniz ya da seyahatlerde makyaj çantanızla gezmeyi sevenler için çok iyi bir palet olmuş. İki farklı far grubumuz var. Bunlardan bir tanesi, bunlar eye color paletleri, color analiz durumuna gelen. Bir tanesi daha böyle şeftali, daha sıcak tonları içerirken bir tanesi daha soğuk leylak tonları içeren, benim bu ikisi içerisinde en sevdiğim palet bu oldu. Bu da yine aynı şekilde hem mat hem saten hem de bu Kore glitter dediğim benim ürünleri içeren bir ürün. Bu far paletleriyle ilgili şöyle bir şey var.
Aşırı pigmentasyonu yüksek olan paletler değil. Hani bazı far paletleri vardır ya, fırçayı daldırdığınız gibi gözünüze böyle blöp diye bırakır. Bu onlardan değil. Ama pigmentasyonu da böyle yok diyebileceğim bir ürün değil. Bence tam kararında olan, özellikle böyle makyajı tamamen pürüzsüzleştirip tek bir renk ama derinlikli gösterme açısından benim çok beğendiğim ürünler oldu. Uzun zaman sonra gerçekten aşık olduğum bir palet var. Bununla Reels bir tane kısa videosu çektim. O da Amuse'un iVegan Sheer paletlerinin 04 numaralı Sheer Lavender rengi. Yeryüzünün en tatlı, en güzel lila diyeyim artık. Mor tonlarında paleti olabilir. Kahvesinin içerisinde bile mor mor küçücük küçücük simler olan bir ürün. Bu adından da belli olduğu gibi sheer, yani belli bir renk tabanı olmadan glitterlar içeren ama bu glitterlar böyle yüzünüze dökülüp gözünüze falan kaçmıyor. Koyduğunuz yerde düzgün şekilde durduğu için çok sevdim. Bende bunun iki tane rengi var. Bir de bu sheer peach rengi var. Bu da böyle daha böyle şeftali pembeler içeren bir palet. Farlar aşırı derecede yumuşak. Çok kolay şekilde gözünüze dağılıyor. Acaba makyajım beni palyaçoya mı çevirecek, olmayacak mı diye düşünmenize gerek yok. Ben daha çok simler, glitterlar seviyorum. Böyle metalik farlar seviyorum diyorsanız bu Sheer serisini daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ama ben günlük kullanabileceğim bir far paletinin peşindeyim falan diyorsanız bu Eye Color paletleri size daha güzel olacak. Ardından benim markada en sevdiğim ürünlere geldik. Amuse markasının jeli tintleri. Uzun zamandır denediğim en iyi tint, hani parlak bitişli ruj olabilir. Dudağınızda asla varlığını hissetmiyorsunuz. Bu 03 numaralı New Pink rengi benim en sevdiğim renklerden bir tanesi oldu. Benim dudağımda olan rengi bu karamel rengi. Jel gibi bir dokusu olan, adında belli olduğu gibi arkada çok güzel parlak bir bitiş bırakan, içerisindeki 8 farklı hyaluronik asit sayesinde dudaklarınızı olduğundan daha dolgun gösterip dudaklarınızdaki çizgilerinizi dolduran ve muhteşem parlak canlı bir bitiş veren bir parlak renk geçtikten sonra da dudaklarınızı çok doğal, çok güzel bir tint bıraktığı ve bıraktığı tint de çok kalıcı olduğu için ben bunlara bayıldım. Yani siz akşam yağ bazlı bir temizleyiciyle çıkarana kadar o tint dudağınızda resmen kalıyor. Dudaklarıma bu rujları swatchlarken renkler birbirine karışmasın diye hızlı hızlı yapmak zorunda kaldım ki tinti tamamen dudaklarıma ince işlemesin. Parlak ve uzun süre kalıcı olan rujları seviyorsanız bunlara bayılacaksınız. Beni biliyorsunuz, ben çok böyle mat rujları seven bir insan değilim. Koleksiyonumda likit mat ruj köpük yapıda bile olsa sadece bir markanın rujları vardı. Ta ki bunları keşfedene kadar. Bunlar da Amuse'un Show Velvet rujları. İçeriğinde seramikler ve hyaluronik asit içerdiği için yapıda bir ürün olmasına rağmen hem dudaklarınızı besleyip nemlendirmeye devam ettiği için, dudaklarınızın canını almadığı için şu anda benim koleksiyonumda olan İki mat ruj formülasyonundan bir tanesi haline geldi. 4 farklı renkle geliyor. Kadife gibi bir bitişi var. Böyle köpük diyebileceğimiz bir ruj. Ama dudağınıza asla ve asla bu rujları hissetmiyorsunuz. Yani dudağınıza bir şey sürmüşsünüz gibi hissetmiyorsunuz. Çizgilerinizin içini doldurup dudaklarınızı daha pürüzsüz gösteriyor. Böyle buruşuk bıcırık bıcırık göstermektense. Aynı zamanda bunları böyle elinizin arkasına hafifçe alıp parmaklarınıza böyle dağıtarak yanaklarınıza da sürebiliyorsunuz. Böyle kadife bitişli allıkları seviyorsanız ben o şekilde de kullandım, bayıldım. Eğer böyle renkli balm rujları seviyorsanız piyasada şu andaki en kalıcı olan balm rujlardan bir tanesini sizlere söylemek istiyorum. Vegan kolajen ve hyaluronik asit içeren, içerisinde değerli yağlarla hem dudaklarınızı besleyip dudaklarınıza bakım yaparken böyle arkasında çok tatlı, güzel bir tint bırakan bir ürün. Özellikle 6 numarası benim en beğendiğim rengi oldu. 5 numarası da yine aynı şekilde. En çok kullandığım, elimin gittiği renkler bu iki ton oldu. Günlük kullanım için bence çok güzel. Böyle dağılıp sağa sola parçalanmadı, çantanıza akmadı. Uygulama kolaylığı nedeniyle benim çok beğendiğim ürünler oldu. Ardından vegan lip balmları var. Bunlar mat bitişli diyebileceğimiz, doğal mat diyebileceğimiz bir lip balm. Yani böyle ıslak ıslak, parlak parlak duran lip balmlar değil. Bir normal şeffaf olanı var, bir de roz rengi var. Dudaklarınızı nemlendirecek bir ürünün peşindeyseniz makyaj rujlarınızın altına bayılacağınız ürünlerden bir tanesi. Hayatınızdaki erkeklerin içinde oğlunuz, kardeşiniz, babanız, sevgiliniz, kocanız fark etmeksizin bunun 01 numarası onlar için biçilmiş kaftan. Çünkü mat bitişli olan bir ürün. Yani dudağına bir şey sürmüşsün gibi hissettirmediği için, parlak durmadığı için onlar da severek kullanacağını düşündüğüm ürünler bu şekildeydi. Ürünlerle ilgili sorularınız varsa her zaman olduğu gibi yorumlarda sizleri bekliyor olacağım. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.